Getir kızım getir. Şunu alalım. Çok güzel. Çok güzel. Ya Allah, senin bu çikolatalar var ya. Ben hiçbir yerde başka yemeyeyim bunu ha. Yani her yerde çikolata yiyeyim, bu halamın çikolataları bambaşka ya. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol. Şimdi ağam, hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz diyeceğim ama demeyeceğim. Çünkü hiçbir zaman sefa getirmediniz. Evet, nedir, niçin şey ettiniz? Buraya niçin geldiniz yani? Yoksa bana bir söyleyeceğiniz mi var?
Evet. <clears throat> Sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Seyran'ı oğlumuz Ferit'e istiyoruz.
Bak hele ya. Öyle mi? Demek kızımız Seyran'ı oğlunuz Ferit'e istiniz, öyle mi? Yine ve yeniden. Dejavu. Öyle mi? Öncelikle eminsiniz değil mi? Yani Seyran. Suna değil, Seyran değil mi? Hayır niye sorayım? Seninkilerin bazen hatlar karışıyor. Kimi isteyicilerini bilemiyorlar ha. Bilemiyorlar. Yani genci de öyle. Ha, yaş almışı da öyle ha. Peki madem, peki. O zaman şartlarımızı bildirek. Önce bir şartlarımızı konuşak ha. Ben sana zaten hastanede diyeceğimi dedim ama konuşmaktan tabii bir zarar gelmez.
Evet, doğru, doğru, haklısın Kazım. Gelmez.
Ha, değil mi Dünür? Haklıyım. Zaten insanlar konuşa konuşa demişler. Ya konuşucuk. Konuşucuk ki eskiden başımıza gelen şeyler bir daha tekerrür etmesin ha. Etmesin. Şimdi Seyran benim kızım. Ama bu Ferit de benim damadımdır ama oğlum gibidir ha. Ben baştan söyleyeceğimi söyleyeyim. Siz de benim dediklerimi iyice belleyin ha.
Bak, bu çocukların tüm sorunları sizin de sorunlarınızdır. Bu bir. Bunlar kavga da etseler, bağırışsalar da, birbirlerini cırtlaklasalar da onların dertleri sizin dertlerinizdir. Bak bu çocukların başına bir şey gelirse, motivasyonları düşerse, mental olarak kendilerini iyi hissetmezlerse, ayaklarına taş dahi değerse yakanıza yapışırım, bilesiz. Evet ağam. Bu madde tamam mıdır? Anlaştık mı? Tamamsa diğer maddeye geçeceğim çünkü. Ha. Seyran! Gel hele. Aa, bak. Şimdi burada herkesin önünde söyleyeyim. Sen de diyeceklerimi iyi dinle, duy. Benim kızımın saçının tek teline zarar gelirse, bak onun arkasından konuşulursa, ortasından, yanından, sağından, solundan bir filmler, bir oyunlar oynanırsa, karşınızda beni bulursunuz, haberiniz ola. Aha bu da iki. Ferit, oğlum bak, sen de turp gibisin maşallah. Daha da iyi olacağın inşallah. Tamam. Ama o eski hikayeleri artık bir kenara bırakıyız bak. O zottiriklikler artık yok ha.
Ya yok, yok Kazım Baba, o zottiriklikler falan geçmişte kaldı. Yani büyüdüm artık ben. Böyle şeyler bir daha olmaz yani, imkansız, öyle diyeyim sana.
Ha.
Yeter.
Aferin, aferin, aferin. Hey, hey, hey. Zaten ben sana güveneyim oğlum, ben sana güveneyim. Son bir maddem daha var, onu da söyleyeceğim. Ona bir devam edelim diyeyim. Evet. Sen köyden keçi sütü mü getireyim bu bizim çikolatalar için? He? Ondan böyle güzel değil mi bu? He? Şimdi bak. Şu eski defterleri bir daha açmamak üzere kapatmak gerek. Biz aile olarak çok yıprandık ha. Vallahi bak, kahrolduk. İncindik ya. Öyle mi Gülgün Hanım? Yani kanımca bir özrü hak ediyoruz gibi geliyor bana.
Ya sen de bir şey desene ha. Kukumav kuşu gibi oturayım orada hiçbir şey demeyin ya.
Ya ne diyeyim, sabahtan beri konuşup durayım zaten.
Ya doğrusun de, haklısın de, tam zamanıdır ha.
He, doğrusun, haklısın.
Teşekkür ederim. Hadi.
Tüm Korhan ailesi adına olanlar için üzgünüz Kazım. Özür dileriz.
Estağfurullah ya, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ya insanoğlu hata eder ha, eder. Ama bak, özür dilemek büyüklüktür ha. Özrü kabul etmek, o da büyüklüktür.
Diyeceğimizi dedik, duyacağımızı duyduk. Sözün kısası makbuldür. Nedir cevabın Kazım?
Daha oturuk ya. Ha bak, çikolatları yiyik. Ya kayfe de gelici, he? Ya sen bizle sohbet etmekten hoşlanmayın mı he? Dur, kayfeyi bir içek, ondan sonra ben sana uygun cevabı vereceğim. Hala hanım kayfeleri söyle.
Seyran, kahveler.
Kayfelerden önce Seyran beni bir tuvalete götürür müsün ya? Ameliyattan mı ne? Tam kafam gidip geliyor benim. Ah.
Tabii. Sen yardım etsene abla bana.
Şurada değil mi?
Aynen şu tarafta. Ferit Bey.